Çıktım. Nasıl çıktın diye soracak olursanız e, ChatGPT'ye yürüyüşe çıkmak istiyorum ama yataktan kalkamıyorum. Ne yapayım dedim. ChatGPT de dedi ki yataktan kalk. <laughs> Değil mi? Değil mi? Ne kadar net bir yönlendirmeydi. Yataktan çık. Düşmüş bu gömlek yere, nasıl düşmüş aşkım. Yoruldum. Terledim. Ya yorulmadım da çok <laughs> terledim. Bir şey çekmem gerekiyor da. <laughs> Marketten alışveriş yaptım. Ee, e bazılarını da yedik. Birkaç günde geçti üstünden. Bu ara içtiğim çok şey var. O yüzden bazılarını böyle atlıyorum ve böyle sürekli tek tek şey modundayım. Şunu içtim mi, şunu içtim mi, şunu içtim mi? <laughs> Ah, Unico geldi. Bir bakayım, merhaba. Aman bir kız oldum de. Kucaklara sığmıyorum de. Kocaman oldu. Baksanıza ablaları, kocaman oldu. Oh. Baksanıza şu iriliği. Boy, poz, karizma. Anası babası da büyükmüş. Bakın ya. Şuna bakın yani. Boy, poz, endam.
Sen isterim.
Hayır, atlamak yok. Atlamak yok. Sindirmek çok önemliymiş arkadaşlar, biliyor musunuz? <laughs> otuz üç yaşından e, benden küçük e, hayat dersleri olarak. Belki fark etmişsinizdir. Geçen böyle İngiltere'deki vlogda nefes almadan yemek yiyorum ya. Ben, ben çoğunlukla bayağı nefes almadan yemek yiyorum. Annem de böyledir. Hep hep böyle bununla ilgili böyle bir ya aslında böyle yapmamak lazım ya <laughs> diyerek. Hep deriz ki bizim daha çok çiğnememiz lazım, çiğnememiz lazım. Neyse, ben geçen işte doktora gidince ikna oldum. <laughs> Çok çiğnemem gerektiğine dair e, böyle bir çeşitli yönlendirmeler aldım. Sonra çok alakasız Edis bir programa katılmış. Ben de geçen Edis konserine gittim. Çok eğlendik.
Oh.
Dinletim boynu bükük şarkılar, ses etmem, susarım anıları.
Neyse Edis'le ilgili tabii böyle bir sürü şey karşıma çıkıyor. Edis de diyor ki işte ben diyor yurt dışında bir yere gittim. Orada işte çiğnemek, işte sindirim falan, işte şuradan hani başlıyor falan filan diye böyle. Ben orada da ikna oldum. Dedim ki yani çiğnemek çok önemli. <laughs> Hiçbir şey yapmadan sadece yemek yemek aslında daha önerilen de şimdi valla uzak şehri çok merak ediyorum o yüzden. Son sahneyi bir izleyeyim sonra artık olduğu kadar.
Sadakat Albora.
Oo! Aferin kız sana.
Ayak bastığında oldu. Bu toprağa ayak bastığında oldu.
Anne, yeter.
İnternetten evimi nasıl toplayabilirim diye yöntemleri araştırıyorum. Yenilgiyi kabul ettim arkadaşlar ya. Tek başıma da yapamıyorum. Birini de bulamıyorum. Hani yönlendirebilecek olan varsa da yönlendirsin mi ya? Ne diyeyim ya? Arkamdaki mesela koltuk var ya. Koltuk hep hep bütün yaz doluydu. Dolu olmadı, sadece üç gün oldu. Sonra yine orada yine çamaşır yıkadım. Bir şeyler yıkadım. Ve yine doldu. Kabullendim. Salonumuz toplu. Orası da hemen gelen üç tane kutuyla dolabiliyor. O da bir söz konusu. O da top, salon toplu. Banyo toplu. Mutfak toplu. Evin bu üç, yani evin yarısı teknik olarak toplu. Bundan birkaç ay önce e, Givin'e kaç poşet şey verdim onu hatırlamıyorum bile. Dolaptan hani bir şeyleri veresim var.
ChatGPT'den medet ummam çok komik değil mi? Beni bu sabah yürüyüşe çıkardı. Belki evi toplamam için de yardımcı olur.
Bir aile meselesinden herkese merhaba. Sana da merhaba Serdar.
Merhaba Zeynep.
Bugün akrabalık ilişkilerini konuşacağız. Tabii.
Temkinli olma ihtiyacı var.
Tabii. Yani ilişkiler de biraz mecbur ilişkiler olduğu için zorunlu ilişkiler olduğu.
Devamı nerede?
Görümceyim dedin, bir de gelinim dedin.
Gelin.
Üçü de kadınlarla ilişkiler.
Gelin, diğerlerini dışarıda bırakan yani bozuk sıkıntılar ilişkilerde.
Yani enişte biraz herhalde e, sinemada falan.
Kişinin akrabalarıyla çatışmalı bir başlangıç.
Vallahi hocam onu bunu bilmem. Ama ben annem babam olmayan kimseye anne baba demem. Demedim. Annem babam hayatta olmasa da demeyeceğim. Kesinlikle reddediyorum. Bu podcast'i çok seviyorum. Bu arada çok dinliyorum. Bir aile meselesini. Hatta kitabını da aldım. Henüz okumadım. İnsan olarak şaşırtmadım. Böyle çok güzel akan. Zaten kadının sesi inanılmaz rahatlatıcı yani. Kadının böyle karşılıklı oturup sohbet edebilmeyi gerçekten herhalde çok isterdim. Ya tabii ki böyle diyen böyle annem işte X X annem, annem aşağı, annem yukarı falan falan. Eskiden böyle şey düşünürdüm. Belki hani çocuk mocuk falan olunca böyle bir hani oraya bir anne takısı ekliyor. Takı gibi oluyor bence. Eklenir mi de sanırım biraz böyle öyle hissetmek gerekiyor onu diyebilmek için. Ben öyle hissetmiyorum. Bilmiyorum, bu konuda çok katıyım. Bana katılmayanlar olacaktır tabii ki. Annem, belki annemi de hiç görmedim. Yani annem, babaannem anne demiyordu sanırım. Ya da belki Makbule anne falan. Bunu bir sorayım ya. <laughs> Yani çünkü böyle o podcast'te de dendiği gibi böyle hani evlenme teklifi aldığı an annem diye falan giden benim arkadaşlarım oldu. Yani tabii ki de anne diyeceğim. Ne demek sen de beni böyle ne demek teyze mi denir falan diye böyle beni suratıma iğrenerek bakanlar da oldu ama bir his meselesi. Mesela size şöyle bir şey açayım. Ee, hani parantez açayım. Mesela ben ne annemin babasını ne dedemin, ne dede yani babamın babasını ben görmedim. İşte babamın babası ben doğmadan iki yıl önce ölmüş. Diğeri çok önce ölüyor. Yani hiç dede kavramı mesela e, yok bende. Yok yani hani hiç öyle bir dede sıcaklığı falan hani hiç aile büyüklerimizden falan da öyle bir his yok. Yani mesela amcam rahmetli. Dedemiz biraz o gibiydi. Hani biraz halam başka açılardan böyle Ailenin şeyi işte amcam da böyle o dede sıcaklığını bence bize en çok hissettiren oydu. Şimdi mesela Fevzi'nin dedesi çok tatlı bir adam. <laughs> Yani kafaca çok anlaşamıyoruz. Anlaşamadığımız bazı noktalar var. Hatta çok ciddi bazı noktalar var. Ama mesela o dede sıcaklığını Fevzi bunu belki dediğime çok gülecek ama e, biraz, biraz olsun ondan görebiliyorum. İşte sarılması, öpmesi falan filan. Hani böyle bir, orada bir e, bir sıcaklık var. Fevzi'nin e, anneannesine, ha doğru. <laughs> Anneannesine çok karışık ilerliyorum yani şimdi anneannem olduğu için hala biliyorsunuz çok şükür hala fişek gibi. Ona mesela e, galiba bir iki kere Reyhan anne <laughs> demiş olabilirim. Ama e, yani anneanne demiyorum direkt. Çünkü anneannem benim anneannem. E, ama dedeye dede diyorum. Direkt hiç Mehmet amca, Hacı amca falan hiç onlar onları yok ettim. Direkt olarak dede ailede e, title dışında e, diğer herkese hani kayınvalideme e, teyze, kayınpederime amca. Bu asla aşılmayacak bir yer. Asla o baba ya da anne olmayacak. Dedeye direkt dededeyim. <laughs> Başta amca diyordum. Bir iki kere mesela beni düzelttiler. Hatta işte e, kayınvalidene işte falan filan böyle arada bana bunların lafını sokuyorlar. Hani ikincil böyle amca çok tabii ki kayınbaba, valide, bunlar da çok saçma geliyor yani insanın kulağına. Biraz şey bende hani biri böyle evlenme teklifi alıp anne deyince böyle oluyorum. Gerçekten mi? Sen bir evlen, ben seni <laughs> göreceğim. Herkes için tabii bu geçerli değil ama biraz bana antipatik geliyor. İşte ya da ailelerin tanıştığı gün bana anne de, bana anne de. Yani hiçbir zaman ben mesela işte kızım gibisin falan. Ben kimsenin kızı değilim yani annem dışında ya da mesela öyle anlatıldığında ben bunu çok mesela samimiyeti olduğunu düşünmüyorum. Şirketlerde biz bir aileyiz ne kadar yalansa bence e, bu hani sen bizim kızımızsın şeyinde ben aynı. Şimdi yalan demeyeyim, bana kızarsınız böyle dediğimde ama e, bence biraz öyle. Ha diyeceksiniz ki Fevzi mesela işte senin annene babana ne diyor? Ya Fevzi benim anneme sen diyordu. <laughs> Sen böyle bir, bir gün artık dayanamadım. Dedim ki pardon. Fevzi Bey pardon. Bir hani babam bu arada benim hani neredeyse seksen yaşında bir adam. Bütün hani anne baba grubundan yaklaşık on üç yaş kadar büyük. Hani en dede yani dede dede. Ve babama sen mi dedin? <laughs> Dedim böyle.
Uzun bir süre bunu dedi. Artık annem de bir şey demiyor yani hani. <laughs> Ben buna mesela çok alınmıştım. Arada yine böyle mesela sen ne yapıyorsun diyor. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Arada düzeltiyorum. Bakın kaç yıllık evliyiz. Arada kendisini düzeltiyorum. Nasıl o sen bilincine geldi? Ben yıllar boyunca herkese siz nasılsınız demişken o nasıl sen bilincine geldi? Bilmiyorum. Ben elimden geldiğinde düzeltmeye çalışıyorum. Belki şimdi yakın gördü falan filan diyeceksiniz. Yok abi, öyle bir yakınlık yok yani sonuçta. Ee, ana baba yani. Biraz lavanta yağı koklayayım. Fevzi'ye bu kısmı izleteceğim videonun. Annem de yani gidip de Fevzi'ye sen benim oğlum gibisin falan demiyor. Öyle hissettiğine bu arada çok eminim ama demiyor. Ee, annemin en çok oğlu artık bir kedi <laughs> olduğu için. Hepimizi saldı arkadaşlar, bir bilseniz. Hepimizi saldı. Babam kedisine oğlum diyor. Bana kızım demediğine eminim. Anlatırken bizim oğlan diyor. O bizim oğlan benim benden sekiz yaş büyük abim değil. Evde bulunan beyaz kedi. Bu da böyle bir anımdır. Ee, YouTube'daki Lidya'nın vlogları gibi oldu şu an bu. Ben sürekli konuşuyorum. Herhalde vlog bir saat falan olacak. <laughs> Toplayacağım diye üç saat burada duracağım mesela. Olabilir. Saçımı toplayayım ama. Bir kısmı yerini aldı. Takılar, bazı rujlar, bazı cilt bakım ürünleri. Ve evet, yani bunları daha detaylı düzenlemem gerekiyor. Biten, bitmekte olan şeyleri biraz evet ayırmam gerekiyor. Değil mi aşk bahçem? Değil mi ponçik suratlı? <laughs> Yani şurayı biraz azalttım. Burayı biraz azalttım. Kuruyanlar vardı. Aldıkların bir kısmı falan filan. Ufak da olsa bir başarıdır bence. Şu Ino'nun allığını sürdüm. Bana nazar değmesin arkadaşlar. Cildim bir güzel bu ara. <laughs> Hani özel bir şey yapıyor musun diye soracak olursanız. Yani hayır. En son yaptırdığım lazeri yaptıralı üç hafta falan oldu yani. Günün sonunda da onu Roza için yaptırıyorum. Hani ne bileyim bir cilt güzelleşmesi falan. Hani öyle bir şey söz konusu değil. Şu kaşmir üstlerimden giyeyim.
Akşam arkadaşlarımıza yemeğe gidiyoruz. Şimdi benim sevdiğim bir çiçekçi var. Lezar çiçekçilik. <laughs> Oraya gidip bir çiçek alacağım. Ufaktan çıkayım. Akşam da bu ürünün reel'ına gireceğim. Pure Choice'un. Çisemli olan kolabine. <laughs> Şurayı böyle kıyafet dağsız biraz olsun görebilmek. Yapacağım artık unboxing. Japonya alışverişi var şurada ya. Japonya alışverişi var ya. Açacağım şeyler var. Burada açacağım bir şey var. Bu hayatımın en güzel hediyelerinden biri. Sonraki hedefimiz ne olsa acaba? Düşünelim. Bunlar benim ortancalar. Hep buradan alıyorum ortancalarımı. Ruşa Hanım size layık değil ama aldım çiçeklerimi geliyorum. O kadar kötü bir gün geçirdim ki zihinsel olarak. Gerçekten biraz yemek yemeye ve çiçek koklamaya ihtiyacım var. Yeni haftaya hazırım. Motiveyim. Bir regle olsam iyi olacak. Biraz sıkıntı var. Günaydınlar. Sabahtan gittim, atıldım. Geçen hafta neyse aynı. Birebir. Hatta üstümde ödem var. Hemen söylüyorum bakın. Yağ olarak hatta evet yüzde sıfır nokta birlik bir artış var. Ödemim çok. Çünkü bu hafta inşallah cuma günü <laughs> regle olacağım. Bekliyorum kendisini. Hedef yağ ağırlık değişimim sekiz nokta altı kilo. Neyse yani pek bir değişiklik yok. Hmm. Olmasını da beklemiyordum açıkçası. Pek bir şey hissetmedim yani. Bir iki tatlı alışveriş yapayım çünkü hmm, şeyim güzel. E, lahana var. Sonra karnabahar yemeği var. E, ve protein var. Ve karnabahar yemeği e, verdim Nilay hocam. Böyle bir yan yan baktı bana. E, bir negatif ya hayır vermeyin falan diye dedim ki ben hiçbir şeye hayır demem. Her şeyi yerim. Her şeyi yaparım. Hiç yani. Ama dedim Fevzi'yi evden kovmak zorunda kalacağım. Çünkü Fevzi bunlardan hiç hoşlanmıyor. Yani Böyle karnabahar böyle böyle geliyor, kokluyor böyle. <laughs> Hiç sevmez. O yüzden e, ve pırasayı e, böyle şey yani hani mesafeli durduğu yemekler. Lahana ile ilgili çok bir şey yok. Bu hafta biraz bakalım böyle geçecek. Birazcık daha ama e, fazla yürümemin e, iyi olacağı e, kanaatindeyim. Şimdi bir ne yapsam diye düşünüyorum. Saatler şu anda sporum iptal olduğu için Ezgilere gidiyorum. Evet, şu an gidiyorum. Ee, Adış, Adı, Adoşko'nun fotoğraflarını çekeceğim. İyi oldu. Böylelikle etkinliğe de gidebilirim. Win-win durumdayız. Orada ütülerimi de yaparım. Al, yanıma aldığım şeylerin ütüsü hiç yok. Let's go. Adacığım. İyi ki doğdun hayatım.
İyi ki doğdun Ada.
Evet.
İyi ki doğdun Ada.
İyi ki doğdun Ada.
Alkış da yap.
Alkış yap.
Alkış.
Alkış, alkış.
Tamam, sen de alkış yap.
Biz seni çok bekledik Ada.
Aferin sana.
Annen seni çok bekledi. Evet, evet. Ama genel olarak o.
Oh. <laughs>
Allah'ım şimdi doğuracağım ya, yemin ederim. Yani şimdi doğuracağım ama yani. Ya bu kadar. Ya konuşamıyorum şu an, konsantrasyonum dağıldı. Seni genel olarak çok bekledik. Annen.
Konuşamıyorum.
Evet, annen ağlayacak birazdan o yüzden ama ileride inşallah bu videoyu izlersin. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ve ne kadar kıymetli bir aileye geldiğini zaten biliyorsun da. Çok da mutlu böyle büyüyeceksin de.
Yazarın bir lafı var. Yazarın bir lafı var. Kimin kime teşekkür edeceği belli değil diye.
Ya. Şuna bakın. Şu kadardın. <laughs> Şu kadardın ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şu kadardın.
El salla.
El salla. Allah. Çıldıracağım.
Annenin gözü yaşı hep burada bekliyor.
Nasıl güzel süslemiş ama baksanıza şuraya. Bak. Bak burada balonları var.
Benim, benim hevesler.
Böyle. Evet. Bakın ama burası çok güzel. Burada ne güzel fotoğraflar çektik. Ve ekrana çu çu bunlar. Şu yani o kadar uzun süredir duruyor ki sakladı bunu özenle.
Evet.
Yani ve bunu çok uzun beklemiştim diye hatırlıyorum.
Evet evet bunu çok uzun bekledim.
Kargosunu, değil mi?
Bir de böyle şeydim, bayağı hamile hamileydim.
Böyle. Evet.
Koliyi taşımıştım psikopat gibi.
Evet. Yani o yüzden çok güzel. Uy. Oh, aşkım aşkım.
Ve o sırada kitap yiyen küçük kızım.
Uuu. Evet, en çok tabii ki en çok sen. En çok konu.
O da hep karnımın üstüne yatıp bekledi.
Evet.
Sonra biz Amerika'dayken bizi uzaktan bekledi.
Oo.
Evet.
Valla o gün sürekli böyle kafamın içinde gidip geliyor.
Hey gidi. Oo. Gittiğiniz gün mü, geldiği gün mü?
Yok yok hayır şey doğurduğum gün.
Oy. E, dipnot, bizim de evlenme yıldönümümüz.
Evet.
<laughs> Yoksa çok ağlayacak bir şekilde de- <laughs> değiştirmem lazım şu an konuyu.
Yani Türkiye'ye göre teknik olarak on altısında doğdu ama.
Evet ama on beş.
Evet.
Yani bulunduğu yere göre alıyoruz doğum gününü.
Böyle şey geçen gün telefonda şey videolarını buldum işte böyle boşluğu çekiyorum. Tugay diyor ki ne yapıyorsun diyor. Ben diyorum ki e, Aslı çek dedi. <laughs> Ama şey sonrası yok yani. Çünkü sonra telefonum nerede bilmiyorum. Şey hiçbir şey bilmiyorum. Yeme yavrum. Selüloz eksikliği mi var acaba?
Bu güzel hanımefendi, burada kendini gizleyen bu güzel hanımefendi dedi ki e, bu senin, bir dakika seni göstermek istiyorum. Bu senin kokun bence dedi. Çok vizyoner, çok doğru, çok profesyonel. Bu da bence çok güzel. Şeftali mi var demiştiniz? Kayısı. Kayısı. Bu yeni olan Pure Elise. Güzel. Ben mi? Tartışılır. <laughs> Travel size'ları çok inanılmaz tatlı bence. Şık yani, bir aksesuar gibi.
Çok tatlı.
Etkilendim. Şöyle onu da gösterelim. Şöyle. Yani
Aslında kokunun ismi ud ama bence çiçeği de çok ön planda.
evet. Evet.
Yani udu da alıyorsun ama çiçek de çok baskın.
Çiçeği de alıyorsun. Kesin alıyorsun.
Evet.
Etkilendim. Şu anda bulunduğumuz yerde e, Atlas çalıyor. Atlas bizim ilk dans şarkımızdı.
Dans şarkı.
Fevzi çaldırmamış. Tamamen tesadüf.